Motorumu ben bu tarzda bir garajın içerisine koyuyorum. Özellikle böyle yağmur, çamur vesaire korusun diye. Ama kışın ekstra bu garajın içerisinde kullanırken bir şey yapıyorum. Siz de bu noktaya dikkat edin. Motorunuzu sevdiğinizi düşünüyorum. Ben seviyorum. Kışın motorum şu an sıcak, hava soğuk, içeride ne oluşacak? Nem oluşacak. Yani bunu nasıl anlayacaksınız? Motorun üzerine yağmur yağmış gibi damlalar varsa içeride nem var. Nem motorunuzun düşmanı. Bunu nasıl önleyeceğiz? Rutubet giderici, nem giderici bir kutu alıyorsunuz. Bunun bin bir çeşit hali var. İçerisinde tableti var ve süzgeci var. İçerisine o içeride oluşan nemi topluyor. Ben bunu koyuyorum şimdi garajın içerisine. İki gün sonra görüşeceğiz. Bakalım içeride ne kadar nem birikmiş. Ve ikinci gündeyiz. Brandanın içerisinde biriken su miktarı şu kadar. Bu döktüğüm su aslında normalde motorumuzun içerisinde biriken ve motorumuza zarar verecek olan o su. Yani motorumuzu paslandıracak ve bozacak olan su. Ama ben ne yaptım? Böyle bir nem alıcı koydum içerisine. Suyu burada biriktirdim. Her motorumu açtığımda bu suyu döküyorum. Motorumun içerisinde birikip içten içe motorumu çürütmesin diye artık tercih tamamen size kalmış. Böyle bir şey mi tercih edersiniz? Bırakıp motorunuzu çürütmek mi istersiniz?